Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Faruk'la beraber kutu açılımı yapıyoruz. Emir de burada.
Merhaba.
Emir de burada ama gözükmüyor şu anda. Emir.
Şey ben benim bende de kutu ah, var.
Arkadaşlar bu arada e, hepsine lan yazıyoruz. E, bu arada bugün buluşabildiğimiz için yirmi beş dakika bekleyemedik. Atarsınız sonra çekemeyiz diye.
Evet.
O yüzden bugün geldi. Sabahtan beri uğraşıyoruz bu video için.
Evet.
Ne olursunuz aboneniz olun ve like'ınızı atın.
Abone. Evet.
İlk bu hesaptan başlıyoruz.
Evet.
Hemen başlayalım. Tamam. Bir şey çıkmadı. Daha bir sürü kutu var.
Sıra bende.
Tamam dur Faruk. Tamam. Evet ilk sen. Evet Faruk aç. Bekle. Yavaş yavaş. Aha Emir bir şey geliyor.
Evet.
He aksesuar.
Ya. Benim.
Kaptan pusulası. Penny'nin. Neyse.
Ya.
Bir de bir oğlum dur daha var. Daha mega iki tane mega var daha. Sıra bende. Faruk sıra sende. Tamam bir megayı ben açıyorum, bir megayı sen aç Faruk.
Tamam.
Yavaş dur, megayı açma.
Tamam açmayacağım ya.
Dur. Şimdi megaya basıyorum. Hadi altı.
Bak.
Altı değil mi?
Evet. Ya da yedi ya. Yedi.
Yedi hadi.
Hadi yedi. Yedi.
Yedi. Emir yedi yazdı.
Yedi. Yedi.
Emir yedi yazdı.
Yedi. Yedi.
Emir yedi yazdı megadan.
Yedi. Yedi. Yedi.
Yedi yazdı.
Yedi. Yedi. Yedi.
Emir yedi yazdı.
Yedi. Yedi. Yedi.
Emir birinci karakter mi? Emir collete çıktı. Collete çıktı. Bir tane daha var. Emir Max çıktı. Max çıktı Emir kanka. Max çıktı.
Yes.
Oha.
Oha.
Oğlum o ne? Evet Emir bokumu yedi.
Evet.
Hayır bakma sakın, dur daha bir tane daha mega var. Sen açıyorsun.
Ben açıyorum. Yedi.
Emir altı yazdı, bir daha altı yazdı. Emir bir daha altı yazdı.
Aldı. Aldı.
Emir bir daha altı yazdı. Ama bu sefer bu sefer ızgara biftek çıktı.
Evet bu.
Evet arkadaşlar ne olur abone olun, ne olur like atın.
Ne olur ne olur.
Daha ilk hesaptan iki tane karakter, iki iki. Daha iki tane hesaptan.
Abi bu Emir Bakan.
Şimdi öteki hesaplara geçiyoruz. Emir sen hesabına girebilirsin. Ha ızgara biftek çıktı. Evet Colette ve Max çıktı. Arkadaşlar ne olur abonenizi ve like'ınızı atın. Şimdi bu hesaba geçiyoruz. Bekle ilk ben. Şimdi ha, dur lan yazmayı unuttuk. Bekle. Bir saniye bir saniye hemen.
Olsun.
Hemen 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 hemen. Bir saniye.
Ama ben açarım.
Bu arada karakter çıkmayanlara şey e, hayır.
Bülent yazsınlar.
Şey almaya çalışacağız. Emir şimdi Tomar'a geçtik. Tamam.
Hadi.
Şimdi sende mi Faruk?
Hı hı.
Dur al.
Hadi. Çık.
Yok çıkmadı.
Çıkmadı.
Sıra bende mi?
Evet.
Arkadaşlar o daha demin Emir Bokubiye bayağı şanslıydı ama ya.
Ama çok komik o.
Hadi Emir.
Al.
Ha, arkadaşlar ne olur abone ve like'ınızı atın. Colette ile Max. Yani dur Emir atma dur.
Lütfen.
Evet. Dur bende mi Faruk?
Evet, hayır ben de.
Hadi.
Lan daha varmış kutu. Şurada da varmış kutu. O bunları görmedik biz.
Evet.
Tamam. Dur. Buradan al.
Abi.
Dur bu sende bende.
Tamam. Şimdi büyük mega kutuyu ben açayım.
Sıra sende. Bekle şunu alalım. Şu sıra, sıra sende hadi.
Mega kutuyu ben açayım. Hayır sen aç. Hadi benim yerime aç.
Ya aç lan. Tamam. Bir şey çıkmadı. Sıra bende mi?
İnşallah. Evet.
Tamam seksen dört. Dur.
Kaç yazsın?
Bilmiyorum. Hadi inşallah bir şey yazar.
Yedi.
altı altı bu sefer. beş ya. Arkadaşlar bu hesap şanssız.
Evet.
Daha deminki hesapta yedi yazdı, yedi. Emir güç puanını kime vereyim? Güç puanını Edgar'a veriyorum. Verdim Edgar'a. Şimdi arkadaşlar benim hesaplara geçiyoruz. Emir'in hesaplarından sonra ilk Leon hesabına giriyoruz. Evet söz, söz verdiğim gibi dört tane hesap sizlerin huzurunda açılıyor.
Sonra da benimki de var.
Şimdi Faruk aç.
Sen aç.
Tamam ben açıyorum bunu.
Sıra sendeydi.
seksen sekiz. Ah!
Oh.
Tamam güzel güzel ekstra. Lan ben bunu ara maxladım.
Başladın.
Allah Allah bakayım bir. En, en çok kupa. Ha tamam bunu maxlamışız. Bu hesaptaymış.
Sıra bende.
Sıra sende aç. Yok çıkmadı.
Hadi.
Sırada taş var. Taşı alalım bir. Sıra bende değil mi Faruk?
Hı.
Tamam ben açıyorum. Gelmedi bir şey.
Kaç taşım var?
Emir o bir tanesi de otuz bin mi? Dur bekle Faruk. Bekle. Bilmiyorum öyle bir şey. Al Faruk pardon özür dilerim.
Bir şey olmaz. O...
Sıra bende. Evet. Arkadaşlar ne olur abone olun. Hadi bir şey çıkar inşallah Mega'dan çıkar. Faruk.
Hesabım var mı diyor.
Hadi ya.
Bilmiyorum Emir.
Çık be.
Yok herhalde kırk taşlın.
Ee,
Ben açıyorum. Daha demin ki Mega'yı sen açtın. Dur. Şunu aç. altmış iki ya çıkmıyor. Mega. sekiz.
yedi.
Ya abi ya. Evet bu hesapta şanssız. Abi hiçbir şey çıkmadı bu hesapta ya.
Sen.
Hiçbir şey çıkmaması da söyleyeyim mi?
Şimdi Ceylan.
Efsanevi olarak.
Biliyorum biliyorum.
Benim ben.
Spike çıkarsa ya Leon çıkarsa.
Bu hesaba zaten kesin çıkmaz bakın.
Harbi.
Abi en son Spike çıktı ya bu hesaba nasıl çıksın? He. Tamam onu aldık. Sırada Faruk aç.
Ay sendeydi.
Tamam ben mi? Tamam çıkmadı. Dur lan Landi yazmadık ya.
Neden unutuyorsun abi ya?
Öteki hesapta da yapmadık. Allah dur lan. Çık şunu.
Yazmadınız halde çıktı.
Hayır Landi yazdı sana.
Ha Landy yazsaydınız. Hiç yazmadınız lan.
Ya dur konumsuz yete bir dakika.
Ben içeri gidiyorum Ceylan.
Lan yazılıyor.
Dur dur tamam. Değiştir. Şimdi bir daha Landi yazıyoruz buraya. Evet.
Sonra bende şu parayı.
Sonra sıra kimdeydi Faruk sende miydi? Tamam dur bir dakika. Aç.
Hadi. Tamam kırk sekiz.
Çıkıyor mu?
Bir dakika, yok çıkmadı.
Çıkmaz.
Sıra bende. Dur çıkmadı.
Hadi be, bir karakter çık ya.
Yavaş Faruk ya.
Gözünü seveyim.
Dikkatli bas. Şu elli altını alalım. Sıra Faruk'taydı.
Sen de.
Pardon Faruk'taydı.
Ama gözünü açın.
Sıra bende. Hayır benim bende.
Ne hayır?
Bende, sen açtın.
Sen açtın.
Hadi. Ya abi ya.
Olsun şans.
Neyse arkadaşlar bugün collete ile max çıkarttık.
Hayır. Ben de sıra.
Ya bitti ki, kutu bitti.
Hayır, benim babamın telefonunda.
Ya onu ala, alamıyorlar ya. Alamıyor ya.
Alırım. Alıyorum.
Ya alamazsın.
Alıyorum.
Neyse arkadaşlar biraz Faruk'u bekleyelim bakalım. Neyse. Ne yapıyorsun oğlum? Evet şu anda Emir gitti. Kutuları açtık. Hepsinde otuz beş taş falan, otuz taşın üstünde kaldı bu arada. Yani şu yirmi taşı aldıktan sonra ben bu hesaptaki adımı Elif değil değiştireceğim. Ne koyacağımı siz yorumlara yazın. Bu arada yirmi like gelirse bunun devamını, kutuları biriktireceğiz. Yine böyle efsane kutu açılımları bekliyorsanız yirmi like atın ve bir daha gelsin bu video. Yani çok güzel bir video yani. Tamam. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.